Neden Abdullah Öcalan çağrısı yaptı Devlet Bahçeli? Ve şuradan dinlemeyenler döndüler, dediler ki aha Devlet Bahçeli ne yaptı öyle? Ne yaptı birader? Devlet Bahçeli dedi ki PKK terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun. Ulan oğlum, adam önce mecliste bir mutabakatı aradı. Sonra dedi ki siz eğer çok istiyorsanız HDP'nin grubunda gelsin konuşsun dedi. Efendim meclise çağırdı. Yüce Meclise nasıl çağrılır? Vallahi Yüce Meclis'in çatısı altında sizin gözünüzün içine baka baka Kürdistan çığlıkları atanlara sesini çıkmıyor. Devlet Bahçeli DEM'in toplantısına katılsın, gelsin, terörü bitirsin. Tek şart yok. Şartsız, şurtsuz terörü bitirdiğini söylesin. PKK terör örgütünü lağvetsin. Ben her şeye razıyım diyor. Bunu anlamayanlar Devlet Bahçeli'nin üzerinde getirdiler. İşte terörle yan yana vesaire. Bugün Türkiye çok önemli bir konuşmayla uyandı diyebiliriz. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin meclis kürsüsünden yapmış olduğu tarihi konuşma Amerika'da ölen ve Türkiye'nin gündemini meşgul eden iblisi bile geride bıraktı diyebilirim. MHP lideri Devlet Bahçeli daha önce meclisin açılışında 1 Ekim'de hatırlıyorsunuz DEM Partisi lideri Tuncer Bakırhan'ın ve diğer HDP'lilerin elini sıkmış ve Türkiye'ye yeni bir mesaj vermişti. Aynı akşam meclisin işte resepsiyonunda Devlet Bahçeli'yi sorduğumuzda, bunun ne anlama geldiğini sorduğumuzda Türkiye'nin etrafını saran ateş çemberini bertaraf edebilmek adına barışçıl bir el uzattığını bizlere anlatmıştı. Devlet Bahçeli daha sonra da bu eli neden uzattığını tekrarlayarak, altını çizerek, birkaç kez tekrarlayarak bizlere ve anlamayanlara bir kez daha hatırlatmıştı. Şimdi beklemediğimiz bir çıkış daha geldi MHP lideri Devlet Bahçeli'den. Bu sabah partisinin grup toplantısında önce şu ifadeyi kullandı. Bugün tarihi bir açıklama yapacağım dedi. Ve anlaşıldı ki Devlet Bey her şeyi göze almış, siyasi hayatını da riske atarak ve alacağı tepkileri de şimdiden göğüsleyerek bir konuşma hazırlamıştı. Ve gerçekten de tam da söylediği gibi tarihi bir konuşmaydı.
Terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere de sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa, Gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın. Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
Devlet Bahçeli el sıktığı zaman Kandil'den önce bir ses gelmişti. O bir tane ne zıkkımın dibi ise bir kadın terörist vardı dağda. Şöyle bir açıklama yapmıştı. Keremke İmralı orada demişti. Keremke demek buyurun demiş, İmralı orada duruyor demişti. Muhatabımız İmralı deyince, yani dağdan talimat gelince bağdakiler de başladılar bizim İmralı. İmralı bizim önderimiz, İmralı bizim her şeyimiz, İmralı bizim pirimiz, biz onların kuluyuz, kölesiyiz diye mealinde açıklamalar yaptılar ve İmralı'yı işaret ettiler. İmralı'yı işaret edince Devlet Bahçeli işte bu konuşmayı yaptı. Madem siz ey Demliler İmralı'yı işaret ettiniz, madem siz iradenizi İmralı'ya emanet ettiniz, o zaman hodri meydan. Getirin şu İmralı'daki caniyi, sizin grup toplantınızda demin sıralarında otursun. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Sizin grup toplantısında sizin sıralarınızda demin sıralarında otursun. Şartsız bir şekilde terörün bittiğini ilan etsin. PKK terör örgütünü lağvetsin. Türkiye'ye bağlılığını bildirsin. Biz de ondan sonra bir adım daha atalım. Nedir bu adım? Umut hakkı. Umut hakkı ne demek? Yani 30 yıldan beri ya da 25 yıldan beri cezaevinden ömür boyu hapse mahkum edilen Abdullah Öcalan'ın cezaevindeki şartları düzeltilmesi noktasında ya cezaevinde ya da başka bir yerde cezasını çekmesi. Umut hakkı dediğimiz o. Ama Devlet Bahçeli şunu söylüyor. Terör bitsin ben her şeye razıyım diyor. Neden Abdullah Öcalan çağrısı yaptı Devlet Bahçeli? Ve şuradan dinlemeyenler, yani şurasından bak tekrar şuradan dinlemeyenler, yani biraz daha ağır konuşabilirim ama konuşmuyorum. Döndüler dediler ki Devlet Bahçeli ne yaptı öyle? Ne yaptı birader? Devlet Bahçeli dedi ki PKK terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun. Ulan oğlum, adam önce mecliste bir mutabakatı aradı. Yani Devlet Bahçeli'den bahsediyor. Sonra dedi ki siz eğer çok istiyorsanız HDP'nin grubunda gelsin konuşsun dedi. Efendim meclise çağırdı. Yüce Meclise nasıl çağrılır? Vallahi Yüce Meclis'in çatısı altında sizin gözünüzün içine baka baka Kürdistan çığlıkları atanlara sesini çıkmıyor. Devlet Bahçeli DEM'in toplantısına katılsın, gelsin, terörü bitirsin. Tek şart yok, şartsız, şurtsuz terörü bitirdiğini söylesin, PKK terör örgütünü lağvetsin. Ben her şeye razıyım diyor. Siz dönüp diyorsunuz ki Bahçeli niye bunu yaptı? Bahçeli'nin yaptığı bir şey yok. Bahçeli siyasi risk alıyor. Ve Bahçeli bir akan kanı, akan gözyaşını durdurmak istiyor. Orada bir şey daha söylüyor. Diyarbakır annelerinin çilesinin sonlandırılması gerekiyor diyor. Bunu anlamayanlar, az önce de ifade ettiğim gibi şurayla dinlemeyenler Devlet Bahçeli'nin üzerinde getirdiler. Ne dediler? Şimdi birazdan onu da gündeme getireceğiz. Efendim işte terörle yan yana vesaire. Şimdi arkadaş bir de kazı yapanlar var. Arkeolojik kazı. Devlet Bahçeli geçmişte bunu demişti. Demişti, iyi etmişti. Ama bunlar iradelerini madem Öcalan'a teslim etmişler, çıkış yolu olarak Öcalan'ı görüyorlarsa, Kandil değilse bunların ağababaları, ne dedi Devlet Bahçeli? İşte burada. Gelsin. Geçen hafta da yapmıştı çağrı. Tecrit mi? Ne mi? Kaldırırsın kardeşim. İlla meclise de gelmesine gerek yok. Canlı yayınlarda TRT mesela. Ha bunu da kullanacaklar. Öcalan TRT'ye çıkardılar diyecekler. Yani bunu da yapacaklardır mutlaka. Ama <coughs> eğer bir geri dönüş varsa, ha bana göre Öcalan'ın İmralı'dan alınıp meclise getirilmesine de gerek yok. Yarından tezi yok. Bu akrabaları, avukatları kendisiyle görüştürülür ve sırf bunun için sadece bir televizyon değil, TRT değil, bunun için de bir canlı yayın yapılır. Abdullah Öcalan varsa bir mesajı, terör, eğer bak tekrar altını çiziyorum, eğer terörü bitireceğini söyleyecek adımlar atarsa, şart koşmadan PKK terör örgütünün silah bırakmasını emrederse ve onlar da bırakırsa, öyle ya, geçen sefer Abdullah Öcalan'ın mektubu okundu. Bunlar dediler ki ya ondan geçti artık, dinlemediler. Böyle bir açıklama yaparsa ve gerçekten de akan kanın durmasının sebep olursa olabilir. Umut hakkı da konuşulabilir. Hani demiş ya hapisten çıkarılacak mı diye. Ben hapisten daha çıkarılacağını düşünmüyorum ama mesela bir ev hapsi olabilir diye düşünüyorum. Bu benim önerim değil. Umut hakkını elde edebilmek adına Abdullah Öcalan'ın atacağı adımdan bahsediyor. Yarın öbürsü gün çıktı. Tekraren söylüyorum, meclise gelmesine gerek yok. Televizyon kanalları gider orada canlı yayını kurarlar ve o da çıkar dağdaki itlerine seslenir, der ki terörü bitirin, şart yok, gelin teslim olun der. Teslim olur diğer teröristler, ondan sonra oturulur, farklı şeyler konuşulur. Şimdi merak edildi tabii. Merak edildi. Acaba muhalefet ne diyecek? Acaba muhalefet, hatta acaba DEM ne diyecek? DEM bugün çıktı. DEM'in eş genel başkanlarından birisi tecrit kaldırılsın dedi. Yani Bahçeli'ye onay verdiler. Bir o ufak açıklamayı bir dinleyelim bakalım.
Bugün Bahçeli'nin ifade ettiğinin altını çizmiş olduk biz de.
Siz daha önce kanun teklifi de verdiniz bu umut hakkı ile ilgili olarak.
Umut hakkı DEM Parti olarak bizim uzun zamandan beri ifade ettiğimiz, dillendirdiğimiz bir konu. Yine ayrıca Avrupa Konseyi'nde önemli gündemlerden biri haline gelmişti biliyorsunuz. Ve bu konuyla ilgili elbette umut hakkının uygulanması gerektiği fikrini biz de sahibiz ve bunun mücadelesini de veriyoruz.
Tarihi bir çağrı. Sizinle herhangi bir diyalog geçmiş mi?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Herhangi bir diyaloğa geçilmiş mi?
Madem iradenizi bıraktınız Abdullah Öcalan'a, Bahçeli'nin söylediklerini de kabul ediyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de harekete geçer. Bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan da açılan kapıları kapatmayın dedi. Ve asıl konuşmasını yarın çarşamba grup toplantısını yapacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bugün şöyle bir ipucu verdi. Bahçeli'yi desteklediğine ilişkin bir konuşma yaptı. Şimdi bundan sonra ne olmalı? Bundan sonra öncelik Devlet Bahçeli'nin çağrısının karşılık bulması gerekiyor. Şimdi biz Kandil'in ne dediğini bilmiyoruz. Yani bunlar şimdi tamam dediler ama Kandil'in ne dediğini onu beraber göreceğiz. Şimdi ben bugün Kandil'in sözcülüğünü yapan, Almanya'da yaşayan neydi? Adem Karaçoban'ı dinledim. Yani o da kısa hızlıca bir canlı yayın yapmış. Almanya'da yaşıyor. PKK savunucusu, sevicisi her neyse işte onlardan birisi. Diyor ki bu çok önemli bir çağrıdır. Hiçbir Kürdün hayır diyemeyeceği bir çağrıdır diyor Devlet Bahçeli'nin çağrısı için. Öyle ya.
Abdullah Öcalan'a bir yol gösteriliyor. Gel kardeşim, terörü bitir, örgütünü lağvet, şartsız şurtsuz bir şekilde itlerin teslim olmasını sağla, biz gereken adımları atalım. Şimdi bu Kandil'den nasıl bir yankı bulacak onu da bugün yarın hızlıca görmüş olacağız. Ben baktım, Demliler biraz yumuşak geçiş yapmışlar. Sırrı Sakık'a baktım, başka isimlere baktım. Böyle hani üzerine atlamamışlar. Belki de gelecek olan talimata göre hareket edecekler.